Türkiye ve Katar'ın Suriye konusunda işbirliği imkanları. Profesör Ahmet Uysal, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi. Esad rejiminin düşmesinden sonra yaklaşık iki hafta geçti ve yeni Suriye'nin zorlukları da az değil. Büyük acılar ve sıkıntılar çektikten sonra Suriye halkı için zafer en beklenmedik zamanda geldi. Son operasyon Suriyelilerin kendi iradeleriyle başlasa da bitişinde Suriye halkını yalnız bırakmayan iki müttefiki Türkiye ve Katar'ın desteğiyle bitti. Doha Forum'da ilgili taraflarla buluşarak Esad rejiminin ve destekçilerinin daha fazla maceraya girmesi engellendiler. Türkiye ve Katar, Esad rejimiyle normalleşmeyen nadir ülkelerden ikisi olarak kalmıştır. Peki yeni dönemde Suriye konusunda Türkiye ve Katar nasıl işbirliği yapabilir? Türkiye ve Katar'ın tek başlarına Suriye konusunda yapabilecekleri çok iş olmakla beraber, işbirliği yapabilecekleri çok konu bulunmaktadır. Bugün bu işbirliğinin işaretlerini de görmekteyiz. Soykırımcı Esad rejimiyle barışmamak için direnen iki ülke muhalefetten iktidara dönüşen Heyet Tahrir Şam, H T Ş ve Milli Suriye Ordusu ile en kolay görüşen ve anlaşan taraf olmuşlardır. Hem Türkiye hem Katar, yeni yönetimi radikalizmden uzak durarak uluslararası alandaki yerlerini almaları konusunda teşvik etmiştir. Bu tavsiyelerin faydalı olduğu da görülmektedir çünkü yeni yönetimin lideri Ebu Muhammed El-Culani lakabıyla bilinen Ahmet El-Şara bu yönde ikna edici mesajlar vermiştir. Türkiye ve Katar, Suriye'de geçiş sürecinin kolay aşılması konusunda yardımcı olacaktır. Geçiş süreci yeni yönetim ve Türkiye dahil bölge için çok kritiktir. Her şeyden Suriye'de güvenliğin ve istikrarın sağlanması için Türkiye ve Katar destek olacaklardır. Buradan tekrar kaosa, bölünmelere, iç çatışmalara veya darbeye dönülmesi kolaydır ve bunun örnekleri Mısır, Tunus ve Yemen'de görülmüştür. Bu süreçte hem yeni yöneticilerin mahareti, hem de dış dünyanın desteği veya kösteği etkili olacaktır. Türkiye ve Katar'ın bu kritik dönemde hem yeni yönetimin uluslararası toplum tarafından tanınması ve Afganistan'da olduğu gibi bir meşruiyet sorunuyla karşılaşmaması için uğraşmaktadır. Bu çerçevede Şam'da ilk büyükelçiliğini Türkiye açmıştır. Katar da hemen peşinden açıyor. Kritik geçiş sürecinin iyi yönetilmesi de Suriye'nin geleceği açısından çok önemlidir. Büyük bir yıkım yaşayan ülkenin var olan parasını da Esad rejimi dışarıya kaçırdığı için ciddi insani yardıma ihtiyacı vardır. Bazı şehirlerin elektriği ve suyu bile kesildiği için, bu hizmetlerin hızla başlaması için hem Türkiye hem de Katar yardım etmektedir. Ancak sorunlar sadece bu iki ülkeye bırakılmayacak kadar büyüktür. Suriye halkını yarı yolda bırakan Batı ülkelerinin özür babında daha fazla insani yardım yapmaları gereklidir. Aynı şekilde, diğer Körfez ülkeleri de hem kardeşlik babından hem de İran ekseninden çıktığı için Suriye'ye yardım etmeleri gerekir, edeceklerini de bekliyoruz. Türkiye ve Katar'ın yeni yönetime ciddi diplomatik destek sağlayacaklarını bekliyoruz.
Bunların başında İdlib, H T Ş, merkezli yeni yönetimin tanınması gelmektedir. Yeni yönetimin tanınacağı Amerika Birleşik Devletleri, A B ve İngiltere temsilcilerinin Suriye ziyaretlerinden anlaşılmaktadır. Diğer taraftan, H T Ş'yi hızlıca hızlıca terör listesinden çıkarılması gerekiyor. Batılı güçlerin özellikle İsrail ve P K K Y P G konusunda baskı yaptıkları ve Rusya ve İran'ın Suriye'de devre dışı bırakılması konusunda söz almaya çalıştıkları anlaşılmaktadır. Ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin Esad rejimine uyguladığı mali yaptırımların çok hızlı kaldırılması gerekmektedir. Bu yaptırımlar eski dönemde de rejimden çok halkı cezalandırdığı gibi, bugün de devam ettiği sürece Suriye halkını cezalandırmaktadır. Türkiye'nin ve Katar'ın diplomatik aktivizmi, Suriye'nin geçiş süreci hakkında uluslararası güçlerin ikna edilmesi için çok önemli olduğu gibi küresel kamuoyunun aydınlatılması için de medya güçleri önemlidir. Özellikle Katar'ın medya gücü çok etkili olacaktır. Katar ve Türkiye'nin işbirliği Suriye'nin yeniden imarında görülecektir. Ekonomi alanında desteklenmesinde Katar'ın mali yardımları ve yatırımları öne çıkarken, Türkiye hem yatırımları hem de başarılı ekonomik tecrübesinin Suriye'ye taşınması konusunda önce çıkacaktır. Türkiye, Suriyeli mültecilerin eğitimini desteklemişti ama diğer bölgelerde ve kamplarda eğitim aksadığı için bu konuda da katkıları çok olacaktır. Kısaca, yeni Suriye yönetimi Katar ve Türkiye gibi iki yakın müttefik bulduğu için her alanda daha hızlı ilerleyecektir.